Hasta ve hasta yakını açısından. Patologlar da tabii uzmanlık alanlarına göre belli konulara yoğunlaşabiliyorlar. Siz dediniz ki ben daha çok yumuşak dokuyla ilgileniyorum. Tabii ki tüm patologlar her konuyla ilgilenebiliyor ama kimisi dediniz meme, kimisi dediniz deri. Şimdi böyle bir durumda diyelim ki bir cilt kanseri şüphesi olan bir hastayı arayalım. Şimdi böyle bir durumda cerrahların ve hastanelerin genelde anlaştığı belli patoloji merkezleri oluyor. Şimdi o patoloji merkezinde gerçekten cilt konusunda, deri tümörleri konusunda uzman bir patolog olup olmadığı bilmiyor hasta. İkinci bir görüş almak için eğer deri konusunda, cilt kanserleri konusunda uzman bir patolog bulmak istiyorsa nasıl buna erişecek? Sizin dernekle patoloji derneği var bildiğim kadarıyla.
Hı hı. Evet.
Onun web sitesinde böyle bir sayfa var mı? Ya da ne yapmalı kişiler?
Federasyonun böyle bir sayfası, ya çalışma grupları var federasyon sayfasında. Çalışma grupları dediğimiz her farklı branşın, işte kemik yumuşak doku çalışma grubu, jinekopatoloji çalışma grubu, bu gruplar var. Yani federasyondan ulaşabilir, çalışma grubundan isim alabilir. Raporu aldığı patologdan öğrenebilir. Yani açık yüreklilikle ben işte hocam ya da doktor bey, doktor hanım başka bir üst merkeze danışmak istiyorum. Kime danışayım dediğinde zaten o patolog o konuyla ilgilenen isimleri bilir, yönlendirebilir.
Evet.
Birlikte yani biyopsi alan klinisyen bir kısmını bilebilir. Yani zaten onlar ekip halinde çalıştığı için alıştığı ekol, alıştığı kişiler o yönlendirebilir. Yani hastalar buluyor aslında. Bunu bulmakta hiçbir zorluk çekmiyorlar. Dedim ya, internetten yayınlara bakıp bile buluyorlar. Yani artık internet çok büyük hizmet veriyor bu konuda. Ama açık yüreklilikle hekimlerine sorup bunu öğrenebilirler. Çok rahatlıkla öğrenebilirler. Hatta bazen patolog bile yönlendirir.
Şimdi
Demin söyledim ya, yani ben buna bu kadar karar verdim ama ben kemikten o kadar iyi anlamıyorum. Bakın işte Çapa'da X hoca var, işte Medipol'de Y hoca var. Ona danışın isterseniz diyebilir yani.